Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın böyle mouse'lar bilgisayara nasıl bağlanır onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlayacağım. Bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle koysam görünüyordur inşallah arkadaşlar. Bakın fareyi aldım. Evet, fare. Gördüğünüz gibi fare. Pil kısmının oraya açıyorum. Bakın burada şey var. Böyle bir yer. Böyle Trust yazıyor. Marka yazıyor. Sonra burayı bıçakla çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkardık bakın. Bu arada bir tane pil takıyoruz. Bakın burada. Pardon. Şimdi arkadaşlar burayı iyi izleyin arkadaşlar. Bilgisayarı açıyorum. Markası önemli değil. Benimki Casper. <coughs> Arkadaşlar bir saniye şu kapıyı da kapatayım. Ses gelmesin. Bakın Windows. Windows'ta Windows, Windows. Hoş bulduk. Şimdi fare burada arkadaşlar. Bakın fare burada. Geri kalanını kapatabilirsiniz artık. Pil taktıktan sonra 2 saniye ben kapatayım hemen. Evet. Kapattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu parçayı neden çıkardık? Bakın bu şey bize ne işe yarayacak? Bakın, buralarda böyle giriş yerleri var. Siz buradan bakın şöyle göstereyim. Burada ve burada. Siz istediğiniz yere takabilirsiniz. Mesela ben buradakine takacağım. Şimdi takıyorum arkadaşlar. İyi. Bakın arkadaşlar. Takıldı. Ve bakın şu an Windows sesi geldi. Mouse'unuz kullanmaya hazır arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bakın bu arada çok iyi de çalışıyor. Evet, bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bir de arkadaşlar 130 abonede PlayStation 5 DualSense'i, yani PlayStation 5 bilgisayara nasıl bağlanır onu göstereceğim. İsterseniz çıkartıp buradan da böyle kullanabilirsiniz. İsterseniz takıp buradan böyle kullanabilirsiniz. Videoma like atıp abone olursanız çok çok sevinirim. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Hadi görüşürüz. Bu arada biraz daha düşüreyim. 130 değil de 129 abonede şey yapıyorum. DualSense'i PlayStation 5'i bağlamayı gösteriyorum buraya. Hadi bay bay, görüşürüz.